Renk renk desen desen, mutfakta bir görsen, tarz onda keyif onda, renklerin aşkla buluştuğu marka. Keramika, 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 Keramika.
Miktarı zaten fazla değil yani.
Evet.
Gösterildiği kadar.
Evet.
İlk önce şu siyah şeyi koydum.
Nereye koydun? Şuraya mı?
Yok. Oraya.
Şuraya mı?
Aha, oraya koydum.
Evet.
Ondan sonra
Şifre için kamera koydun mu şifre için?
Tamam.
Şu şekilde bırakıyorum.
Şöyle şey yapalım. Bunun iki taraf bant dediğin şey.
Çift, alt tarafta çift taraflı bant var abi.
Şurada bant.
Şurada şu.
Alttaki değil mi? Ha, tamam.